Kirpi Piki.
Mavi, mavi, renklerden mavi. Çok tatlı ve neşeli bir renktir mavi. Mavi mavi deniz, mavi mavi yunus, gökyüzü ve kelebek, hepsi de mavi. Sarı, sarı, renklerden sarı. Çok tatlı ve neşeli bir renktir sarı. Sarı sarı güneş, sarı sarı arı, papatya ve limonlar, hepsi de sarı. Yeşil, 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 renklerden yeşil. Çok tatlı ve neşeli bir renktir yeşil. Yeşil yeşil kurbağa, yeşil yeşil elma, yapraklar ve ördekler, hepsi de yeşil. Pembe, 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 renklerden pembe. Çok tatlı ve neşeli bir renktir pembe. Pembe pembe domuz, pembe pembe şeker, çiçekler ve çilekler, hepsi de pembe. Beyaz, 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 renklerden beyaz. Çok tatlı ve neşeli bir renktir beyaz. Beyaz beyaz bulut, beyaz beyaz köpek, kardan adam ve martı, hepsi de beyaz.
Tık tık. Orada mısın? Videomuzu beğendiysen abone olmayı unutma. Piki piki.